Ev, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Color Witch oynayacağız. Doğan yanımda. Duhan'la kavga videomuz şu anda şurada gözüküyordur.
Evet ama o kavga geçti artık biz birbirimizle.
Duhan'a kavga online kafa topu.
Evet, onu izlemeyi unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Unutun. Şaka. Kerem Toker'e abone olmamayı unutmayın. Olmama yalnız. Ama neyse boş. Hiç konuşmayacağız.
Abi ya geçemiyorum.
What the fuck? Bak da. O bizim tarafından çekiyorum ben. Çekiyorum ben. What the fuck? Bak şurayı gördün mü? Orası çok zor. Lan sen ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar bugün...
What the hell is?
Sus. Sus Mehmet. Su gerizekalı Mehmet. Hepinize tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben gerizekalı Mehmet.
Sus artık, videoyu kapat valla. Videoları unutmayın, like atmayı unutmayın ve bye bye.
Bak. Videoyu kapatmam. Ben video.
Bunu atmayacaksın değil mi?
Ne?
Bunu atmayacaksın değil mi?
Atacağım tabii ki de. Niye atmayayım? Çok kolay atmaz. Yükle.
O zaman sana hiç like gelmez.
Hmm. Gelir. Arkadaş. Ağzını pekmen al. Ben bunu geçemez.
He, bunu mu diyorsun ya?
Evet.
Ya Allah. Çocuk bunu geçemiyor.
Sen geçebilir misin?
Geçerim tabii ki.
Geç de göreyim. Allah.
Bak.
Neden reklama geldik lan? Arkadaşlar özür dilerim, reklama gelmiş. What the fuck? What the fuck arkadaşlar? Bugün sizlerle bir.
Özür dile çabuk. Geç diyordum ya, şuradaydım. on bin yaptım.
Abi bunu hiç kimse geçemez.
Geçeceğim ulan.
Geç.
Senin için, kalbim için.
Bunu da geçeceksin o zaman.
Geçtim, geçtim, geçtim.
Ya Allah. Ya geç.
Tamam, tamam. Tamam, dur, dur. Abartma sen de.
Kalbim için yaptı diyeceksin.
Şu anda sonra Duhan'a vereceğim tablet. Oo, geçtim. Geçtim.
Adamsın.
Geçtim. Geçtim be. Adam S. Tover de çok güzel. Oha lan.
Kazandım.
Oha lan. Ne ara kazandı? Lan ben bile kazanamıyorum.
Ben bu oyunu anladım.
Ben anlamadım.
Bu oyun hiçbir anlamı yok.
Aa, ben de kazandım. Ben de kazandım.
Abi.
What the fuck? Abi ya. Nasıl kazanamadım?
Sana bir şey söyleyeceğim. Çok önemli bir şey.
Evet.
Ben win yaptım.
Ne? Bilgisayarla oynamıyoruz ki. Doğan şu gerizekalı. Doğan şuna bakar mısın? Çok gerizekalıyım burada.
Kazandım.
Şuna bak.
Kazandım.
Çok salak. Yavuz'a benziyorum aynı. Annem de öyle söyledi.
Ben değil Yavuz'a benziyorum. Çok farklı.
Küçükken benziyordun.
Şimdi benzemiyor. Kaç?
Ben orada gerizekalıyım. Kendi küçüklüğümü çok seviyorum ama gerizekalı oluyor.
Hatırlıyor musun? Ben öğretmenime şaka yaparak e, e, seninle buluşuyordum. Hatırlıyor musun?
Evet.
Anaokulunda.
Evet. Lan ne oluyor ya? Nasıl geçiyorsun sen beşinciyi? He?
Ben şu an
Ya Doğan ya. Vallahi sinir oldum sana.
ben kaçıncıdayım? Yedincideyim Mehmet.
Yedinci mi?
Evet.
altmış bir. Oha. altmış bire geçsene. Hadi.
Tamam.
Çok güzel şurası. Bak şimdi.
Çok basit.
Çok zor. Oo, çok kolaymış. Bak şimdi sese bak. Gördün mü siz?
Oo, kazandım.
Ben de kazandım. on. on iki. Lan. Biraz yükseğe gelmem lazım. Bu sefer iyi zıplıyor. Lan.
Bak şimdi.
Üstten atlayıp aşağıya ineceğim.
Çok saçma.
Bak şimdi orada
Ben V B S'ye girdim. Niye ters?
ben onu biliyorum.
Çok zor ya.
Geçebilirim.
Geç. Geçemezsin. Çok zor. Ben Zingzang'a gireceğim.
Ben de sıkıldım.
Zingzang en güzeli.
Aynen, çok eğlenceli.
Evet, Zingzang nerede? Zingzang.
Ay, boklu şeye girdim.
Zingzang nerede lan? Zingzang.
Erencan, Erencan.
Zingzang.
E ben girdim ki.
Nerede lan? Heh, buldum.
Aa, yirmi üçüncüdeydim ben.
Ben yirmi ikinciyim.
Geçiyordum.
Sen benimkini geçebilir misin?
Birazcık zor işte. Abi, la bebek gibi şey yapma Mehmet.
Vallahi ben oynamayacağım.
Sildin mi? Yok. Silme, benim için silme.
Tamam, silmeyeceğim. Ana video sekiz dakika.
Ben sana yarın yaparım.
Videoyu kapatıyoruz. on altı şarjım var zaten. Dur lan. Nereden kapanıyordu?